Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, A mahallesindeki bir sokakta uçan balonları şişirmek için uçucu, yanıcı ve parlayıcı gazlarla tehlikeli şekilde dolum yapıldığı ihbarı üzerine harekete geçti. Düzce İl AFAD ekibi ve Toplum Sağlığı ekibiyle birlikte belirtilen adres ve çevresinde denetim gerçekleştirildi.
İşte ilaçlarla
Arka tarafı daha net görebiliriz buradan da.
Bunlarla işte gaz üretiyorlar ve
Alüminyum parçaları.
çocuklara bu balonları satıyorlar.
Yapılan denetim sırasında 7 adet varil ve düzeneğin olduğu, bu düzeneklerin içerisinde lavabo açıcı, alüminyum tozu ve çeşitli kimyasalların bulunduğu tespit edildi. İl AFAD Müdürlüğü personelinin gaz ölçüm cihazı ile yaptığı ölçümde yüksek derecede yanıcı gaz saptandı. Kimyasal maddelerle doldurulmuş uçan balonlara ve varillere el konularak imha edilmek üzere kamyonlara yüklendi. Uçan balonların içerisindeki kimyasal maddelerin sağlığa zararlarının yanı sıra patlama riski de taşıdığı vurgulanarak dolum ve satışının yasak olduğu belirtildi. Ayrıca Düzce genelinde şeker şeklinde balon satışı yapmak isteyen şahıslara da izin verilmediği kaydedildi.
Döküldüğü zaman da böyle oluyor. Artıkları da var.